T V kırk sekiz olarak gönlünüzden geçen Cumhurbaşkanı adayı kim diye bu sefer Salı Pazarı'nda sorduk. Çoğunluk nedendir bilinmez bana kalsın demeyi tercih etti.
T V kırk sekiz vatandaşlara gönlünüzden geçen Cumhurbaşkanı adayı kim diye sormaya devam ediyor. Salı pazarındaki vatandaşlar bu soruya bakalım nasıl cevap vermişler.
Şimdi sayın arkadaşım, Türkiye'ye kurtaracak bir vatandaş gelsin de kim gez gelsin. Yani bugüne kadar zaten gelen olmadı, yani gelen olmadı derken bu sistemden memnun değilim ben. Yani yapabilecek birisi gelsin. Hani Kılıçdaroğlu olmuş, Mansur Yavaş olmuş, efendim İstanbul Belediye Başkanı olmuş. Hiç sorun değil. Yalnız yapabilecek birisi gelsin. Kim gelse gelsin.
Ben İyi Partiliyim. Bak ablem orada. Anladın mı? Eğer Kılıçdaroğlu'nu seçerlerse basarım oyumu giderim. Hepsi bu.
Orasını söylemeyelim. <laughs> Olmaz mı?
Erdoğan, ötekiler altı, altılaması ne olacak? Üç ay sonra anlaşamadık, seçimlecekler.
Onu hiç yorum yapmadım. Hiç kimseye yorum yapmadım.
Bende kalsın diyorsun.
Evet, bende kalsın. Hayırlısı kim geçerse hayırlı olsun. Hayırlı devlet, hayırlı evlat demişler bizim için.
Abi hayırlısı neyse o olsun.
İyi de hem eleştiriyorsunuz böyle.
Yo, ben eleştiririm de bak. M H P'yi, AK Parti'yi vardım ben. Bu Adalet Bakanı dedim ben, bir daha suç işlesin diye mi e, e, şey yapıyor dedim ben. Niye bu hapishanedeki adamlar dışarı çıkarıyor dedim de sen benim bakanımı eleştiremezsin dedi. Eleştiririm dedim. Ben onu çünkü oy verdim dedim. Ben demokrasiden yanayım. Kimseden çekim, çekincem olmaz. Verirsem onu vereceğim. Öbür türlü hindi Akşener milliyetçiyim diyor. E, P K K'lıların yanında ne işi var onların? Doğru mu?
P K K'lıların yanında dedi C H P'liler.
Ya C H P'de, H D P'de diyor başörtüsü. Ya isteyen istediği gibi e, açıkta kapalı oluyor mu? Oluyor. O zaman kapalılar da karışmaması lazım. Şu mil, fakirlerin şeyine. Fakir zaten gitti. Kurtarabilirsen orta takımı kurtaracaksın. Kurtaramazsan kurtaramayacaksın.
Ama hocam diyorsunuz ya şimdi fakir takımı gitti. Ekonomi ortada ama dönüp yine oy kullanırsam Erdoğan'dan tarafa diyorsunuz. Yok mu alternatifi?
Alternatifi yok. Niye biliyor musun? Onlar sadece ülke için çalışmıyor. Ülke için kesinlikle çalışmıyorlar. Yegane Erdoğan'a götürelim. Ondan sonra üç ay sonra yine seçim istersek yine şey yaparız diyorlar. Ondan fikirleri bu. Ya ben Amerika'dan adam getirir miyim ya? Ben Amerika'yı yönetmeyecek benim. Beni Türkiye yönetecek. Hamburger yemeye bilmem nereye gidiyor da burada e, hamburger bulamamış mı? Ben haktan yanayım. Yani ne diyorum ben sana? C H P'nin yanına varacağım da konuşacağım budur. İşte iki senedir adalet biraz hafifledi.
O yüzden de eleştiriyorsunuz AK Parti'yi.
<clears throat> Eleştiririm de veririm de. Vereceğim yerde veririm yani.